Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Selçuk. Bugün FIFA Online dört oyununun ilk bakış videosu ile karşınızdayım. Ee, bu arada bu tarz videoların devamı için abone, beğeni kesinlikle eksik etmiyoruz. Bu konuda şiddetle desteğinizi bekliyorum. Ee, ek olarak Twitch, Discord linklerini video açıklama kısmında paylaştım. Oralardan direkt olarak bizlerle etkileşime geçebilirsiniz arkadaşlar. Evet, e, FIFA Online dört oyunu Eylül ayında çıktı ve ücretsiz olarak yayında. E, oyunu istediğiniz zaman erişebilirsiniz arkadaşlar. E, on sekiz gigabaytlık bir indirme yapıyorsunuz. E, kart sistemine dayalı bir oyun. E, kartlarla artık bir takım kuruyorsunuz. E, kartları birbirlerine e, update edebiliyorsunuz. Yani kartları geliştirebiliyorsunuz. O sizin tamamen e, analizinize, e, oyuna bakış açınıza e, bağlı bir durum. E, arkadaşlar bu arada oyun yeni oyun olduğu için e, yeni kayıtlı oyunculara hediyeler veriyor. E, o yüzden oynamayı düşünen arkadaşlar bir an önce indirip başlayabilir. Dediğim gibi ücretsiz bir oyun. E, diğer FIFA'ya nazaran hani birebir olmasa da yani onun verdiklerini verdiğini düşünüyorum. Bayağı da oyuncusu var. Evet, e, şimdi oyuna geçelim arkadaşlar. E, başlangıçta telif müzikleri olduğu için arkadaşlar ilk e, ekranı gösteremedim size. Çünkü telifli şarkılar çalıyor. Bu telif de bizim canımızı bayağı sıkıyor. E, gayet başarılı müzikler var. FIFA'nın kendi müzikleri var. E, Türkçe şarkıları da çalıyor arada. Yani oyun yapımcıları yabancı olmasına rağmen Türkçe şarkılar da ekledi. Oyunun Türkçe spiker seslendirmeleri de var. Maç yaparken onu zaten göstereceğim. E, kısadan ben size e, oyunun verdiği hediyeleri göstereyim. Başlangıçta hani oyuna başlarken. Öğeler kısmı oyunun envanterinin ve öğelerin yani hediyelerin kontrol edildiği alan olarak geçiyor. Buradan hepsini al dediğimizde oyunu ilk açtığımız zaman e, bu verilen ödülleri envanterimize alabiliyoruz. Burada üç günlük V I P veriyor. V I P size ekstra e, oyuncuları hızlı geliştirmenize e, sağlıyor. E, oyuncu gelişimi, kendi takım Explorer'ın gelişimini hızlandırıyor. Ee, öğeler de burada gördüğünüz gibi. Şu an için size verdiği en değerli öğe buradaki e, Kulüp Stars öğesi. Bunu kullan diyerek açabiliyorsunuz. Burada size seksen gücünde ya da doksan gücünde oyuncu verebiliyor. Tamamen şansa bağlı. Evet, açtık kartı, bakalım ne verecek. Evet, Maka, e, Çin mi bu? Anlamadım ki, Vietnam mı? Evet, seksen altı gücünde Jahovic e, isminde Makedon bir oyuncu vardı. Tamam, versin bakalım. Evet, e, oyuncumuzu aldık. E, burada öğreticiye geçiyor hemen. Yani bu oyuncuyu takıma nasıl katabiliriz, dahil edebiliriz onları anlatıyor. Burada örnekli olarak size o, e, o işlemi gösteriyor. Burada değiştirmemiz gereken oyuncuyu gösteriyor. Tekrar buradan değiştir dediğimiz zaman da oyuncuyu kadroya alıyor.
Bunu da tekrar yedek kulübesine yolluyor. Evet, bununla ilgili başarımımızı aldık. Evet, Jahovic hemen takıma alalım. Taşı diyoruz. Direkt yedek kulübesine attı. Ee, direkt olarak Jahovic'e tıklıyoruz. Ondan sonra onun yerine e, çıkaracağımız forvet oyuncusunu seçiyoruz. Şu an için Mane'nin yerine alınabilir. Yalnız değiştirmedi. Bu sefer değiştirir diye tahmin ediyorum. Evet, bu sefer değiştirdi aynen. Tamam, şu an Salah ve Jahovic e, kadroda. Buraya kadar her şey tamam. Ee, onun dışında oyuncu kaydetme var. Transfer pazarı var. Burada gördüğünüz gibi. Oyuncu e, transferi yapabiliyorsunuz. E, oyunda B P sistemi var. B P sistemi ile e, transfer marketten oyuncu alabilirsiniz arkadaşlar. Burada eski oyuncular da yer alıyor. Yani eski oyuncuları da kadroya dahil edebiliyorsunuz. Roberto Carlos, Ronaldinho, işte Chris, Cristiano Ronaldo zaten var. Ee, Paolo Maldini gibi. Burada zaten göstermiş işte Steven Gerrard, Alan Shearer gibi. Ee, oyuncu geliştirmeyle alakalı da buradan hemen kısadan bir gösterme yapayım size. Şimdi arkadaşlar oyuncu geliştirebilmeniz için e, burada para değeri eden oyuncuları kullanmanız gerekiyor. Yani elinizde kartların olması gerekiyor. Ee, bu kartlar elinizde olduğu zaman oyuncu geliştirebilirsiniz. Eğer yoksa geliştiremezsiniz. Ee, misal o oyuncuları nasıl elde ederiz? Oyunun verdiği kartlarla elde ederiz. Misal öğeler kısmında e, şu an elimizde o kartlardan olması lazım. Bakalım be. Evet, şu an bir elli sekizlik bir de altmış üçlük oyuncu varmış. Bir de şu kartı kullanalım. Evet, bu kartı da aldık. Şimdi misal örnek veriyorum. E, oyuncu geliştireceğiniz zaman da işte tekrar buradan geliyorsunuz. Oyuncunun yanında şurada bir yukarı ok simgesi var. Ona tıklıyorsunuz arkadaşlar. Burada zaten hemen öğreticiyi gösteriyor. Şimdi sekiz yüz seksen altı. E, buradaki mantık şu arkadaşlar. Şu aşağıda yükseltme şanslarını görüyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş diye. E, burayı ne kadar doldurursanız bu kartın yükselirken geçme şansı da o kadar yüksek oluyor. E, işte yükselteceğimiz, yükseltimde kullanacağımız kartları bu şekilde işaretliyorsunuz. Şu an ne kadar şans var? Diyor ki işte seksen altıdan seksen yediye yükseltim için bize işte yüzde birlik bir e, oran veriyor. Yani çok düşük bir şans. Yani bu kartları oynamak için de kullanabilirsiniz ya da bu oyuncuyu yükseltmek için de. Ne oluyor? Ka-, e, oyuncunun genel niteliği düş-, yükseldiği zaman e, tabii ki değeri de yükseliyor. O da önemli bir durum. Sonraki diyoruz. Bakalım, çok düşük bir şansımız var. Yükselecek mi? Hepimiz göreceğiz.
Evet, yükselmedi. Ee, oyunda hani oyuncu yükseltme yaparken e, özelliği düşüyor mu düşmüyor mu bilmiyorum. Onu ilerleyen zamanlarda hep beraber göreceğiz. Hani ben görmeniz için bunu da size göstermiş oldum. Çünkü çoğu oyuncu oyuna başlarken ne yapacağını, kartları nasıl kullanacağını bilmiyor. Hani bu sizin için bir e, farkındalık olur diye düşünüyorum. Ve bunun dışında takım stratejileri kısmına geldiğiniz zaman arkadaşlar takım e, dizilişini ayarlayabiliyorsunuz. Burada işte A, B, C yani kendinize göre özelleştirebilirsiniz. E, buradan diziliş seçip e, kadroyu e, şuradan da ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Başka burada ne var? Takım stratejisi kısmından yapıyorsunuz. İşte takımın rengini ayarlıyorsunuz. Bireysel taktikler, taktikler, takım stratejisi, oyuncularım, oyuncu takviyesi gibi gibi. Yani bunlar esasen rehbere giriyor arkadaşlar. Hani ben ee, hızlıdan oyunu göstermek babında e, bazı şeyleri gösteriyorum. E, bunun dışında işte mağaza var arkadaşlar. E, mağaza kısmında şu an e, Türk lirası oranında alımlar yapabiliyorsunuz. Ee, burada başka bir şey var mı? Şimdi fiyat kısmına bakmam için satın alacağım. Satın al dediğimde tam ekrandan çıkacak. <laughs> O problem. Ya da bakalım bir saniye sizin için. Düzeltiriz sonra. Önemli değil. Evet, şu an mağaza ekranına gelecek birazdan. Mağaza ekranı açılır, açıldı, evet. Şimdi arkadaşlar işte yüz F C yedi nokta doksan dokuz kuruşmuş. beş yüz F C yirmi beş bonusuyla yirmi dokuz, yani otuz lira falanmış. bin F C elli T L'ye denk geliyor. Bunlarla ne alınabilirmiş ona da bakalım. Misal yani şurada başlangıç paketi için beş bin F C diyor. bin F C elli dokuz liraysa yani adam burada yani iki yüz elli lira bayılacak paket için. O da iyiymiş. Yani paket içeriği de böyle, bu şekilde. Şu ekranı bakalım tam yapabilir miyiz? Onu da bir ayarlayalım hemen iki dakika. Burası da ayarlar menüsü arkadaşlar. Tekrar tam ekrana almak için pencere yapıp tam ekran olarak ayarlarsak düzelir diye tahmin ediyorum. Evet. Evet, mağaza sayfası da bu şekilde.
Evet, oyunun yani e, ilk bakışı bu şekilde, fazla bir detay yok. Hani elimden geldiğince size göstermeye çalışırım. Bir maç yapalım. Videoyu sonlandıralım. Dediğim gibi e, video hoşunuza giderse bir rehber serisi yaparız sizin de. Evet, rehber videosunu üstüne bir maç ile devam edelim. Gerçek oyuncuya karşı yapacağız. P V P niteliğinde. İşte burada dostluk maçı ya da do-, e, derece maçı olarak seçebiliyorsunuz. Burada gene öğretici olarak gösteriyor. İşte burada bizim takımımızın genel değerini gösteriyor. Genel değeri zaten Jahovic olarak görünüyor. Tamam dedik. Evet, rakip arıyor şu an bize. Burası da chat sayfası. Evet, rakibi buldu. E, bu arada şu formalarla pişti olmayın. E, oyun başlarken eğer ki forma seçmezseniz size kendi formalarını kullandırıyor. Rakiple o formalarla pişti olabiliyorsunuz. Genelde yeni oyunculara denk geliyorsunuz. Yeni <laughs> oyuncular da hani oyunu incelemek ve anlamak için e, rastgele seçimler yapabiliyor. Evet, bu arkadaş da Hernandez diye bir forvet var. Eski forvetlerden.
Herkese merhaba sevgili futbol severler.
Evet, Türkçe spikerimiz de Murat Kosova, Nebil Evren eşliğiyle maçı bize anlatacak.
Ben Murat Kosova, yanımda Nebil Evren. Bu maçın anlatımında sizlerle birlikte olacağız. Güzel bir maç olmasını diliyorum. Kesinlikle öyle Murat. Umarız keyifli bir doksan dakika bizleri bekliyor.
Bazı hareketleri göstermek için <laughs> gol yeme durumum olabilir. Hani görün diye yapıyorum. Evet. Şöyle. Yani hareketleri yapabiliyorsunuz. Aşırtma pas atabilirsiniz gene klavyeyle.
Arturo Vidal.
Şimdi neyle oynadığınızı bilmediğim için tuş fonksiyonlarını size buradan tarif edemiyorum ama tuşları kendinize göre özelleştirebilirsiniz.
Wijnaldum.
Evet, top saklayabiliyorsunuz bu şekilde.
Rozier.
Oyunda Türk mü çok yoksa lokasyona göre mi rakip ayarlıyor onu anlayamadım.
Roberto Firmino. Domagoj Vida.
Çok Türk rakibe denk geliyorum.
Vidal. Vidal.
Yapımcılar Türk değil, yabancı yapımcılar. Bu oyunu e, emek verenler kısmına e, giriş yaparsanız orada zaten oyun yapımcılarını görürsünüz.
Top kaybı. James Milner.
Çoğu Koreli.
Topla ilerliyor. Önemli bir gol şansı olabilir.
Bakalım bir aşırtma olur mu?
Salah. Top çok farklı şekilde üstten out'a gidiyor.
Yani normal FIFA'ya benzetmeye çalışmışlar.
Ha, oyun yeni.
Güzel bir kafa pası.
Birçok yenilik gelir. İnşallah yani pay to win bazında değil de etkinlik bazında yenilikler gelirse bizi çok sevindirirler.
Top ceza sahasında. Tehlikeli pozisyon olabilir. Hamlesi gol şansı. Kaleci için çok talihsiz bir an.
Çünkü FIFA iki bin yirmi iki eli kulağında.
Top ağlara gidiyor.
Yani, ee, o oyunu ekarte edebilmesi için bu oyuna bayağı bir emek sarf etmeleri gerekiyor.
Kaleye baktı ve ayak içi vuruşla topu ağlara gönderdi. Bu vuruşları yapmak kolay değildir. Hem sakin olman lazım hem de nereye atacağını iyi hesaplaman gerekiyor. İkisini de çok iyi yaptı ve golü buldu. Leon Bailey.
Rakip ararken bekletmiyor sizi.
Takım arkadaşına geri yolluyor.
Hemen buluyor rakibi. Dediğim gibi oyunda bayağı oyuncu var.
İyi paslaşıyorlar. Rakip takım topu kesmekte zorlanıyor. James Milner. Şık hareketler. Thiago Alcantara. Orta sahada topa müdahale. Topu kaybediyorlar. Hernandez. Vidal. Rachid Ghezzal. Soğukkanlılıkla topu kurtarıyor.
Alisson.
Rakibinden kurtuldu. Topla tek başına. Şut ve gol ve gol.
Fena. Kaleci atsaydım büyük ihtimal tutardı.
İkiye bir yakaladılar.
Diğer FIFA oyunlarına göre buradaki kaleciler güzel top kurtarıyor.
Kaleci çaresiz. Kalede dursa ayrı dert, adama gitse başka dert.
Yani güzel top çıkarıyorlar. Ama pasa karşılık gelen şutları kolay çıkaramıyorlar.
Burada kaleciye diyecek hiçbir şey yok. Savunmanın bu oyuncuları boş bırakmış olmasına bir şeyler söylenmesi gerekir. Oldukça tehlikeli bir bölgeden serbest vuruş kullanılacak.
Ee, şey tarzı biraz değişik oldu. Ee, free kick tarzını e, güce göre ayarlamışlar.
Harika bir vuruş ama kaleci az farkla sıyırıyor adeta.
Buna benzer eski e, P E S oyunları var.
Herkes baka kaldı.
Orada da bu şekildeydi.
Çok az farkla kaçtı.
Yani göremiyorduk işaretçiyi. Böyle sağa sola oynatarak e, şuta bastığımız güce göre free kickleri vuruyorlar.
Georginio Wijnaldum. Her an orta gelebilir.
Rakip biraz pasif ama.
Kaleci topa hakim oldu.
Tuşlar aynı. Tuşlarda hiçbir değişiklik yok. Yani FIFA'yı hangi kafada oynuyorsanız bunu da o kafada oynayabilirsiniz. Yalnız ben o müziklerde ve, e, oyuncu isimlerinde FIFA'dan lisans aldılar mı almadılar mı bilmiyorum.
Rossi tekrar takım arkadaşıyla oynadı. Wijnaldum.
Ama e, lisansla ilgili bir çalışmalar olduğunu düşünüyorum.
Pas. Boşluğu buldu. Şutunu atıyor. Kaleci izin vermedi.
Çünkü e, Juventus'un ismine bakın oyunu indirdiğinizde Juventus'un ismi başka bir isim olarak geçiyor.
Salah. Kötü bir vuruş geldi.
O konuda bir çalışma yapmış olabilirler.
Top farklı şekilde kalenin yanından dışarı gidiyor.
Fourth official has indicated at least three minutes of added time.
Pas denemesi ama rakip takım araya girdi, topu çaldı. İlk yarı bitiyor. kırk beş dakikanın skoru. Maçta ikinci kırk beş dakikaya başlıyoruz sevgili seyirciler.
Bir de arkadaşlar oyunun başına takım seçerken e, güçlü takım seçin.
Thiago,
Ana on biri oluşturan oyuncular e, başta seçtiğiniz takıma göre veriyor.
Trent Alexander-Arnold. Sol kanattan bir bindirme var. Gol gelebilir.
Verdiği için de e,
Gol! Top ağlarla buluştu.
takımınız güçsüz olabiliyor. Karşınızdaki adam, örnek veriyorum, bir Paris Saint-Germain'i, bir Bayern Münih'i seçtiyse o oyuncularla karşınıza çıkıyor.
Takımına kazandırdığı üçüncü gol.
Tabi e, Legendary derecede olmuyor ama misal normal takım seçtiğinizde elli beş altmış gücünde oyuncularla oynuyorsunuz.
Hat-trick yaptı. Durmak bilmiyor adeta. Alkışı hak etti. Olağanüstü bir performans sergiliyor.
Adam karşınıza yetmiş yetmiş beş gücünde oyuncularla karşınıza çıkıyor.
Maçta taraflardan birini daha etkin bir futbol oynarken görüyoruz.
Yani o konuda e, dikkatli olmanız gerekiyor takım seçerken.
Şimdi müdahalesiyle topu aldı. James Milner.
Anladığım kadarıyla o seçtiğiniz takım e, oyunda bir kariyer modu gibi bir mod var.
Firmino.
Orada sa-, yapay zekaya karşı oynarken kullanacağınız bir takım.
Bir top kaybı geldi. Jack Grealish. Trent Alexander-Arnold.
E, tabii zayıf takımla da biraz sabırlı oynarsanız, e, ileride güçlendirme şansınız var transferler yaparak.
Şimdi gol şansı. Topu aşırmayı denedi. Kaleci engel oldu. Kalesini koruyor.
Zaten maç yaptıkça size kart paketi veriyor.
Anladı aşırtmanın geldiğini.
Kart paketinden oyuncular çıkıyor.
Çok çabuk tepki verdi. Orta alanda araya girdiler ve topu kazandılar.
O bir adam gitti.
Thiago Alcantara.
Bunda da oyuncuların yorulması var arkadaşlar. Bakın sol altta bir mavi imleç var, görüyorsunuzdur. O, e, düşüyor.
Roberto Firmino. Top şimdi rakibe geçiyor.
Düştükçe oyunun oyuncunun, e, oyundaki etkinliği daha da düşüyor. Yani bir maç oynuyorsunuz, önde gidiyorsunuz ama oyuncularınızı da yorduğunuz zaman artık karşı takım, e, eğer ki oyuncularını yormadıysa size ilerleyen dakikalarda daha baskın bir, e, maç sergileyebiliyor.
Thiago Alcantara. Roberto Firmino.
Hernandez. Atiba. Trent Alexander-Arnold.
Evet, yan tarafa kavesli güzel bir pas.
Süratle ilerliyor. Oyuncular boşta kalan topa yöneliyor. Kalesinde çok rahat.
Paslarda biraz çalışmak gerekiyor.
Bailey. Ghezzal. Leon Bailey. Fabinho. Çok önemli bir an. Sıyrıldı rakibinden. Kaleci tek hamlede yakalıyor.
Bu niye gol atmıyor demeyin, e, çalımları denediğim için. Belki birkaç hareket yaparım diye.
Savunma çok iyi girdi araya, topu çaldı.
Arkadaşlar oyunda joystick'iniz varsa bayağı avantajlısınız.
Geçti rakibini. Rakibinden kurtuldu.
Orada çok gereksiz bir hareket yaptım.
Topla tek başına. Bir anda geçti rakibini. Önünde kimse yok. Ne bir pozisyonda offside kararı var.
Referee has stopped for a substitution.
Sence doğru mu?
Going on the field is number five.
İlk bakışta sanki offside değilmiş gibi geldi bana Murat. Ama şimdi yakından izleyince yardımcı hakemin pozisyonu çok iyi süzdüğünü görüyorum. Leon Bailey. Takım arkadaşına geri yolladı. Faul. Bakalım hakemin kararı ne olacak? Thiago. Şık bir hareketle pasını verdi. Hierro. Bailey.
There will be an extra two minutes of added time.
Hakem iki dakikalık kayıp zaman oynanacağını işaret ediyor. Top ceza sahasında. Boşta kaldı. Başarılı bir pas.
Evet.
Maçın skoru üç sıfır.
Burada da başarımları gösteriyor. Gibi gibi. Evet, e, maç sistemi bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, bazı menüleri göstermeye çalıştım. Oyunun içeriklerini, kart sistemini göstermeye çalıştım. E, bir de hani herkesin çok merak ettiği yükseltim konusu, kart yükseltimi nasıl yapılıyor ona değindim ufaktan. E, çok detaya değinirsem videodan çıkamam. Dediğim gibi rehber içeriğine girer. Bu aşamada o da yapılan talep ve e, İsteğinize göre, arzuya <laughs> göre e, ikinci video olarak karşınıza çıkar. Bunun için de beğeni ve ilgi önemli. Evet arkadaşlar, şimdilik e, anlatacağım bu kadar. Bu tarz videoların e, devamı için dediğim gibi e, beğenin, yapılan talebe, yorumlara göre de rehber serisine devam ederiz. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. E, dediğim gibi sizlerden ricam, Discord adresim video açıklamasında var. Twitch adresim video açıklamasında var. Oralardan da beni desteklerseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.